Merhaba, Doktor Esra ben. İzmir Dünyagöz Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini açıklayarak başlayacağım. Yakını nasıl görebilirim? 40 yaşından önce yakını görmek için excimer lazer tedavilerimizi uyguluyoruz. 40 yaşından sonra ise akıllı mercek adıyla bilinen trifokal ya da EDOF seçeneklerimizi tercih ediyoruz. Kullandığımız mercekleri kişiye özel seçiyoruz. Bunun için öncesinde, sonrasında hobilerimiz, alışkanlıklarımız, gece araba kullanıp kullanmadığımız, mesleğimiz burada çok önemli. Birlikte en uygun merceği seçiyoruz. Burada başarının sırrı doğru hastaya doğru mercek seçiminin yapılabilmesi. Bunun için eğer siz de yakını rahat görebilmek istiyorsanız öncelikle detaylı bir muayene için göz doktorunuza başvurunuz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.